Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz. Ya ekran kaydını açmışım ama sadece sesi kaydetmiş. O yüzden videonun hala zaten ilk günündeyiz. Günü bitirmedim. Daha birinci gündeyiz. Şöyle süpermarketimi göstereyim. Bugün birlikte süpermarketimizi açıyoruz. Açtık aslında. Ben anlattım birazcık. Ama kayıt yapmayı unutmuşum. Özür dilerim. O yüzden videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle yapalım. Nelere baktığımı anlatayım. Kasiyerler ve depo görevlileri sayısı artmış. Önceden oynamıştım ben oyunu. Gayet güzel, şirin bir oyun. Lisanslar büyük ihtimalle ekleme yapılmıştır. Şöyle sona doğru geleyim. Aynen. Aynen, bunları çok hatırlayamıyorum. Ve şey çok güzel olmuş. Taşıt gelmiş. Ve çok güzel bu. Güzel bu sepet olayı gelmiş. <clears throat> Tabletten artık verebilme olayı gelmiş. Çok güzel. Bunu da alırız. Aa, hırsız gelmiş. Mükemmel. Hırsızdan satın alırız ya. Şu sepetten koyalım. Bir tane dursun. Aynen. İşte kasada müşteri var mı? Var. Ne diyor? Hmm. Bunları bir şey yapalım. Bakarız. Ne işe yaradığını. Teşekkürler abicim. Yine bekleriz. Sünger Paps temizlik de gelmiş. Bu ne işe yarıyormuş? He bak. Hepsinden almaya yarıyor. Kirli olduğunu nasıl anlayacağız? Bu da herhalde aynen ses geldiğine göre camlar için. Güzel. Güzel, sevdim. Günümüzü bitirelim. Bugün müşteriye bakmışız. Birazını sizle baktım. Birazını tek başıma baktım. Yeni güne geçiyoruz. <clears throat> Faturalarımız gelecek. Onun bilgisini veriyor. <clears throat> Otomatik ödemeyi de bırakabiliriz ama biz ödeyelim. Şimdi hazır dükkan kapalıyken şöyle biraz gezmeye çıkalım. Bu petrol servisi bizim için önemsiz. O yüzden markete gideceğim. Buradan gidip sola döneceğiz. Aa, burada. Çok güzel. Aynen öyle. Şurada. Şu Green Market'e bakalım rakibimizde. Bak bak sebzelere bak. Hem sadece böyle duruyor. Yok, orada değil mi? İtalyan market. Çık diyor. Bura neymiş? El Noktala Meksika. Güzel. Başka Garden diyor. Garden'a gidelim. Aa, bahçe. Çok iyi.
Yani ses efekti var sadece. Başka Liquor Store. İnşallah kötü bir şey değildir bu Liquor Store. Gidip bakacağım. Şu karşıdaymış hemen. Sonra da marketimize döneriz. Alışverişlerimizi yaparız. Zaten 51 dolarımız var. Çok bir paramız yok. Liquor Store'da neyi varmış? Kapısı açık mı buranın? Yok, buranın da kapalı. Acaba... He, burada kötü şeyler var. Evet evet. Aynen. Geri dön. Biz mahallemizin şirin bir marketiyiz. Bizim market nerede? Geri dönelim. Oradan sağ yapıp sağ yapacağız. Aynen burada. Güzel yapmışlar ya. Yeniden düzenledikleri için güzel olmuş. Şimdi eksik mallarımızı siparişini verelim. Neyimiz eksikti? Şekerimiz yok. Aynen, şeker siparişi vereceğiz. Mobilya. <clears throat> Güzel. Otomatik kasa kesinlikle alacağım. Çünkü ben sizlerle birlikte dizayna bakmak istiyorum. Ürünler konusunda da gelişimleri zamanla yapacağız zaten. Dükkanlarla etkileşimimiz olsaydı güzel olabilirdi ama etkileşim koymamışlar sanırım. Dükkanımızı açalım hemen. Bismillah diyerekten. Depomuz da burada. Açacağız bunu da. Birazcık daha para kazanalım hep birlikte. <clears throat> Ondan sonra devam edeceğiz. Evet, buyurun buyurun. Dükkanımız açılmış bulunmaktadır. Bu da depoya iniyor. Depoyu iki defa geliştirdiğimiz zaman, bir burayı bir de orayı aldığımız zaman, tabii yana alacağız önce bu yanı. Sonra öbür tarafa aldığımız zaman oradan bir tane merdivenle direkt dükkanımızın içinden aşağı bağlanabiliyoruz. Çok iyi oluyor. Abim hoş geldin. Hadi siftahı seninle yapalım. Yarın fiyatlar zamlanıyor ona göre. Evet. Abim. Ya depolamak önemli ya. Al. Stokla eve. <clears throat> Evet, bir iş kadın ablamız geldi. Hoş geldin ablam. Evet, un alıyor. Una sipariş verelim. Un az kalmış. Başka makarna sipariş verelim. Ablam her şeyi aldı maşallah. Bunlar siparişini verelim. Sonra hemen ablamla ilgilenelim. Evet. 13 dolar. Bereket versin.
Bunu dizelim. Altına dizelim kalanını. Makarnamızı da dizelim. Şimdi bu şurada kalsın. Aynen öyle. Hatta şöyle yapalım. Gerçi olmaz o arada. Hoş geldin abim. Yakışıklı abim. 9 dolar. Bereket versin. Almamız gereken bir ekmek alalım. Bir de evet ablalarım hoş geldiniz. Ekmekle çokopirinç alalım. Nerede ekmek? Çokopirinç. Evet, bütün paramızı buna verdik. Evet. Teşekkürler ablacığım. Hoş geldin. Sizin gözler niye böyle ya? Aha, evet. Güzel. Güzel. Kirler olmaya başladı. Bunu da güzel detay olarak iyi eklemişler. Hemen temizleyelim. Ve XP kazanıyoruz bundan. Bunları neyle alacağız? Bunları neyle alacağım ben? Süngerle mi? Yok. Sepetle mi alacağım? Yok. He, elimizle. Aa, çöp poşeti yapıyoruz. Çok güzel. Tamam, attık. Bravo. Tebrik etti bizi. Kaç? 5 dolar para üstün. Sepeti seçelim. Evet. Tamam. Bilgisayar kullanarak bir ürünün satış lisansını satın al. Tamam. Şimdi bu beklesin. Çünkü şimdi satış lisansını aldığımız zaman Chocoprink alacağım ben. Bir de Chocoprink aldık. Aynen. Dizelim Chocoprink'i. Aldığın zaman ürünler hemen gelmediği için, hemen de dizemediğimiz için bu sefer geliyorlar, diyorlar ki bu ürün yok sizde. Bunu da hemen atıp geliyorum. <clears throat> Yağ sipariş edeceğim bir tane. Nerede yağ? Aynen, Chocoprink'i iptal et. Yağ ile dizeyim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Hemen. Bekletmeyeceğim. Yağı da at buraya. Şurada da makarna panzatimiz vardı. Dolap dolu diyor. Evet. Buyurun. 8 dolar bereket versin. Nakit çalışsak daha iyi. Nakit banka 15 gün sonra veriyor. Ne diyor? Ya görmüyor musun ablacığım? 41 dolar. Buyurun. Teşekkürler. Teşekkürler. Nakit para candır. Teşekkürler abimiz. İyi günler. Ablacığım yine bekleriz.
Evet, buyurun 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 buyurun. Şimdi lisanslara bakalım, almayacağım hemen. Sadece neyin lisansını alacağımıza karar verebiliriz. Ne diyor? Bunu satın alalım. Ama niye satın alma? Herhalde yine akşam satın alabiliyoruz. O şeyi yapmak için, bug'ı çözmek için yapmışlardır. Teşekkürler abicim. Yine bekleriz. Siyah çay, süt, yumurta, koyu kahve, peynir, şişe su. Güzel. Satarız. Bereket versin. Evet abi. 9 dolar. Teşekkürler. Şeker zararlı ablacığım. Şeker zararlı. Orada Choco Print var. Ondan al. Güzel. Ya bunu da dizelim şuraya. Akşam toparlarız zaten. 6 oldu saat. 3 saat sonra dükkan kapanır. Faturalarımız daha gelmedi. Geliştirme yapabiliyor muyuz? Ya 4 seviye az kaldı zaten. Genişletiriz şöyle. Şöyle şu tarafa doğru bir genişlersek en azından elimizin altı açılır. Güzel olur. Hoş geldin abicim. Işıklarımızı yakalım. Hı. Temizlik işi de güzel olmuş ya. Güzel bir şey katmış. Şu tap işini de beğendim. Onlar yoktu. İlk başlarda ben daha yeni çıktığı zamanlar oynuyordum oyunu. O yüzden onlar yoktu. Güzel olmuş bunlar. 3 dolar, bereket versin. Tablet, sopa, sepet, paspas, sünger. Güzel. 14,5. Güzel. Şeker bitti yine. İşte şimdi sipariş etsek de gelmez zaten. O yüzden sabah sipariş vereceğim. 33 dolar. Teşekkürler abicim. <clears throat> Evet. Son müşterimiz. Yakışıklı abim geliyor. Büyük ihtimalle son müşterimizdir. Şunu da al abi. Almadım. Canın sağ olsun. 11,5. Teşekkürler. Teşekkürler. Allah bereket versin. Evet, son müşterimiz abimiz değilmiş. Hoş geldin abim. Hoş geldin. Al abim her şeyi. Al. Onları iptal edelim. Çok güzel. Geldim. Kredi kartı 7,5 dolar. Allah bin bereket versin. Teşekkürler. Aa, yakışıklı garson abi. Hoş geldin. Al abim bunu. Yağı da al abim. Sadece bir paket unu ne yapacaksın? Daha da gelen yok sanırım. Aa, ablamız geldi. Bu ablamız da mı geliyor? Yok. Ablanın saçları mavi mi? Vay ablacığım vay. Ablam. Çek ablam her şeyi çek. Doldur sepeti.
9 dolar teşekkürler. Daha da müşteri gelmez büyük ihtimalle. Şöyle bir bakayım yine etrafa. Aynen. Sokağımız boşalıyor. Biz de yavaştan günün sonuna gelelim. Bir bulunamayan ürün, onunla dizdik. Almamış. Ne yapalım biz? Allah Allah. Heh. Bak şimdi gördünüz mü? Piyasa fiyatı değişti diyor. Şimdi bunun için yeni bir şey getirmişler. Fiyatlandırma. O yüzden bizim işimize çok iyi yaradı. Niye? Biz buradan direkt fiyatı değiştireceğiz. Şimdi her şeye zam yapacağım. Göreceksiniz. Hatta lisans açalım. Nerede o? Lisans aynen burada. Ha, 200 dolar. 200 dolarımız yok. Açacağız. Tamam. Şöyle yapalım o zaman. Eksiklerimizin siparişini verelim. Sonra fiyatlara bakalım. Ne lazım bize? Panzati lazım. Panzati 2 sıra yapacağım. Panzati, un, şeker. Panzati, un, şeker. Nerede? Un, panzati, şeker. Ver siparişini, o gele dursun. Sonra fiyatlandırmaya gel. Neymiş piyasa fiyatı? 5.96 lira, 6 dolara sat. 3.17. 3.5'da kalsın. <clears throat> 3.71. 4'e sat. 4.56, 4.50 iyi. Tamam. Bu da iyi. Kabul ediyorum. Bunu da 6'ya sat. Bence gayet yeter. Pahalı buluyorsa da almaz. Ne yapalım? Şekerimizi dizelim. Nerede şekerimizin yeri? Fullleyelim. Unumuzu fullleyelim. Altına da dizelim unumuzu. Panzati makarnamızı da alalım. Bunu da geri kalanı şöyle aşağı dizeceğim. Şimdilik karma karışık olsun. Düzeni daha sonra oturturuz. Şimdi eksik bir şeyimiz var mı? Yok. Aç dükkan. Buyurun efendim. Dükkanımız temiz mi? Evet, şöyle bir genel bir temizlik yapalım. Küçük bir dükkanımız var ama şirin. Çok güzel. Süngerimizi alıp camlarımızı temizleyelim. Evet, evet, evet. Çok güzel. Kapımızı da silelim. Arkasını da silelim. Bravo. Evet, ablamız mısır gevreklerini aldı. Afiyet bal şeker olsun ablam. Şöyle çöp kutusunun üstüne çıkıp oturalım. Abicim hoş geldin. Hoş geldin. İçeride karşılayalım. Hoş geldiniz abim. Işıklı abim. Şöyle kasamızın da başına geçelim. Kasa görevlisi Mehmet Bey. Anahtar alabilir miyim? 15 dolar. Personeller ne kadarmış ya? Ona bir bakalım. Kasiyerler ne kadar para istiyorlar? 10 seviye ve 200 tane alışveriş tamamla diyor.
Kolay. Onu alırız. Bir tane de yanımıza otomatik alırız. O ikisi iş görür. Biz de ara sıra kasaya gideriz. Bir tane de kendimize kasa alırız. Öyle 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 ilerletiriz. Ürünlerimizi takip edelim. Hoş geldiniz ablacığım. Hoş geldiniz. Şimdi yeni lisans aldığımızda düzeni oturturuz. İki lisansımız olacağı için şimdi karma karışık dizebiliyorum. Bir tane var zaten. 6 tane ürün. Ne yaparız? Her iki sütuna 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam mı? Yeni gelen için de bir tane daha bundan alırız. 1, 2, 3, 4'ü dolu. Her ürün için 2 raf ayıralım. Bence yeterli olur. Bakalım şöyle. Evet. 2,5 dolar. Al. Bereket versin. Para üstünüzü verdim. Ablacığım hoş geldin. Evet ablacığım, bekletmiyorum hemen seni. 42 dolar. Buyurun para üstünüz. Evet abicim hoş geldin. Teşekkür ederim. 12 dolar. Bereket versin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, evet. Hemen çekiyorum ablacığım. Bereket versin. Oo, doldurun, doldurun. Ürünler bitmek üzere, ürünler bitmek üzere. Hemen onları takip edelim. Her şeyi aldınız. 1 dolar. Oo, çok güzel. Hemen ürünleri çekiyorum. Bugün yine fırça yiyebiliriz ürünlerden. Şöyle toptancıya girelim. Oo, her şey bitmiş ya. Her şeyden birer paket alalım. Zaten 100 dolar falan yap. Onları dizeyim. Abicim bekleteceğim seni. Çok güzel. Tam yetti. Şu yağları artık buraya taşıyalım.
Aynen öyle. Oraya yağların yeri olsun. Panzati de şu en üstte alalım. Gel panzatiler. Tamam. Bu ne? Ekmek. Ekmeği de şöyle üst rafta biraz dolduralım. Hı. Susu şeker. Evet, şekerimizi de attık. Bu ne? Çokopirinç. Çokopirinç çok bitti ya. Kesin bunları yok çekmişizdir. Tamam. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oh, şikayet etmedi. Bu hafta şikayet eder büyük ihtimalle. Hafta da etmedi. Sana hiç güvenmiyorum. Sen gözler zaten. Ben görüyorum değil misin? Bu kaç? Bu kaç? Hiç. Aha, ne dedim ben sana? O abla tehlikeliydi. Bir tek bu laf etti zaten. Şöyle abicim. Bereket versin. Yine bekleriz. Işığımızı açalım şöyle. Ne eksik? Bir paket Choco Pink eksik. Başka? Başka bir şey yok. Siparişini verelim gelsin. Ya, uğraşmayalım. Aha, dükkanımız pis. Gördüm onu. Nerede? Hı. Bunu atalım. Abicim bir saniye. Hemen yeri temizleyeceğim. Hı. 1 dolar. Buyurun. Bahşiş bırakmayın zaten hiç. Burada boşuna çalışıyoruz. Evet, teşekkürler. Teşekkürler. Yine bekleriz. Saat 7 olmuş. Hoş geldin abim. Clark Kent. Şeker. Abicim bak burada makarna var. Bak burada çok pink var. 9,5. Bizim 200 dolara kesin ihtiyacımız var. Çünkü yeni lisans açacağız. O yüzden hani buradaki bir şeyleri tek sıraya düşürebiliriz ama dolap satın almadan ama 200 dolar kesin ihtiyacımız var. Lisansımızı açalım bugün yani. Ya da diğer videoda açarız. Bugünü bitirelim sizlerle. Yeni lisansı açıp videonun sonuna geliriz. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Çöpümüzü de attık. Destekleriniz benim için önemli. Teşekkür ederim. Evet. Ablacığım market açtık burada. Bekleriz. Keşke böyle A101 BİM gibi 2-3 katlı yapabilsek. Migros gibi. Yani diğer süpermarketler gibi 2-3 katlı yapabilsek. Bir katı hırdavat koyarız mesela. Katı temizlik ürünleri, bir katı yiyecek gibi gibi gibi. Kıyafet falan da olur. Tam süpermarket olur işte o zaman. Abicim hoş geldin. Bayanlar önce. Hiç. Nasibinizi alamamışsınız.
Evet ablacığım. Bereket versin. Görüşürüz. Aha, mavi saçlı abla geldi. Ablacığım hoş geldin. Hemen seni yolcu ediyorum. 50 cent. Buyurun. Hoş geldin ablacığım. 3 dolar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, günü bitirmişiz. Yine bakalım şöyle bir. Müşteri gelebilir. Abla ikizin. Aha, bu abla sanki çapraz çapraz yürüyor, bize geliyor gibi ama bakalım. Evet. Evet, bize geliyor. Buyurun ablam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bütün ürünlerimiz mevcut. Tutup da yani yok mok demeyin, puanımız yükselsin ya. Teşekkürler. Of, akşam akşam sen piyangodan mı çıktın? Bütün bozuk paramı aldın geliyorsun. Hadi günü bitiriyoruz. 25 müşteri, bir tane çok bir uygulamada gözü küçük küçük bakan kadın. Onun haricinde mükemmeliz. Bakiye 330 dolar, mükemmel. Toz şekerin fiyatı düşmüş. Onlara bakarız sizlerle birlikte. Şimdi lisansımızı sizinle açıyorum. Ve videonun sonuna geliyoruz. Lisansımızı açtık. Hemen bakalım neler açılmış. Su, güzel. Peynir. Aa, buzdolabı lazım bize. Güzel. Raflık yerimiz var. Bize bir tane buzdolabı lazım. Bakalım buzdolapları ne kadar. Tekli alacağım buzdolabı şimdilik. Nerede? 200 dolar. 130 dolarımız var. Naneyi yedik. O zaman ne yapacağız? 200 dolar hemen 70 dolara kasacağız. O ürünleri sipariş edip nerede onlar? Şunları birer paket birlikte dizelim hatta. Neymiş bu kahvemiz? Tüm paramızı yediler. Neyse, pahalıya satarız. Bu neymiş? Çay. Bunları hemen fiyatlandırırız. Ondan sonra da dolabı alırız. O ürünleri koyarız. Ona da para lazım tabii de. Bunu da 10,5 dolar yapalım. Bunu da 6 dolar yapalım. Güzel kar. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.